Arkadaşlar herkese merhaba. Fluence 1.5 aracımın genelde genel bakım temizliği oluyor ama şimdi genelde hep gözden kaçan bir konu var. Hava filtresinin zaten konumu şurası. Şurada hava filtresi var. Hava filtresini değiştiriyoruz. Tamam güzel eyvallah. Her seferinde yeni hava filtresi. Tamam bu da eyvallah. Ama hava filtresinin hava aldığı yer var. Yani örnek veriyorum, hava filtresi havayı bu borudan alıyor. Bunu söktüm. Şu an sadece dışını temizledim. Daha sonra içini temizleyeceğim. Zaten size göstereceğiz içini temizlerken. Yani hava filtresi her seferinde yeni olabilir ama bir kere hava alınan şu borumuz, boru hattımız içerisi çok, dışı zaten çamurdu. Şu an içinde hatta arkadaşım gösterebiliyorsa şöyle yakından göstereyim. İçerisi hep pislik içinde. Yani bunu defalarca kez hava filtresi değiştirsek de içerisi şu an simsiyah kurum pislik bağlamış durumda. Hava filtresine gelen hava buradan geliyor. Onu da arkadaşım göstersin. Yaklaş. Buranın konumu şurada. Sağ ön tamponun sağ farı sökmemiz gerekiyor. Ne yazık ki sağ farı sökmeden bu işlemi yapmamız çok zor. Çünkü şurada bir tane ek bir aparatımız daha var. Bunu da temizledim. Şuradan giriş yapıyoruz. Devam ettiğimiz hat şurada. Hava hattımız burada. Ve şuradan hava filtremiz oluşuyor. Daha sonra buradan hava akış metremize falan ulaşıyor. Ama tabii bunlar sonraki kısımlar. Yani bunun öncesinde olan yeri hava filtresinin kendisi. Bunu sökebilmemiz için far sökülüyor. İç davlumbazı ben pratik olduğu için, yeterli gördüğüm için bir miktar söktüm. Aslında en temizi sökebiliyorsak lastik artı iç davlumbaz. Şu plastiği sökmek çünkü çok zor. Çok asimetrik bir durumu var. İçeriden döndürerek çıkartabiliyorsunuz. Temizledik, taktıktan sonra tekrar küçük parçası içeri girerek döndürmek. Arkadaşlar iç temizliğini bitirdik. Şu an içi tamamıyla pırıl pırıl oldu. Burada gözden kaçmaması gereken küçük bir detay daha var. Bunun yerine monte ettiğimiz zaman bunun içine olası bir durumlarda toz veya işte su birikebiliyor. Bunun da yine kendi içinde küçük bir tahliyesi var. Açıp onu da temizlememiz gerekiyor. Nerede? Şurada küçük bir tane mavi kapakçığı var. Şu şekilde. Daha sonra şurada göstereceğim. Şurada birikmiş tozlar falan var. Kapağı açar açmaz çıkıyor. Şunlar tamamıyla toz, pislik birikmiş. Hatta işte tahliyesi oluyor. Şu an tahliye bildiğimiz tıkanmış. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani ben hava filtresini zaten her 10 binden önce değiştiriyorum ama gel gelelim hava filtresi öncesindeki hava hatları kirli. Hala çamur çıkıyor.
Şu şekilde. Çamur parçaları hala çıkıyor. Yani bunların hepsi zaten yine içindeki hava sirkülasyonu yine filtremize tekrar tekrar geliyor. İşin kötü tarafı bu şekilde tahliyen tıkanmışsa, su veya bir şekilde pislik varsa buradan yine dışarı gidemiyor. Yani temizlerken mümkün olduğunca bu tahliye kısmını da kontrol edin. Tekrar temizleyin. Onu öneriyorum. Daha sonra montaja geçeceğiz. Arkadaşlar parçamın temizliği bitti. İlk önce ara parçayı takıyorum. Daha sonra alttan şu asimetrik parçayı takacağım. Plastik parçayı. Hava hattını. Onun da yeri şurada. Hemen şurada görebiliyoruz. Hava filtresine devam eden yerde tam olarak şurada. Orayı da yetişebildiğim kadar temizledim. Bunlar da temizlendi. Şu an hava filtresi için temiz hava akışı, hatların tamamı temiz. Zaten yerine tam girdiğinde tam oturmuş konumunu görüyorsunuz üstünde. Daha sonra bu parçaya yerine geçiyoruz. Bunda bahsettiğim gibi tekere uygun pozisyona aldım ben kendim için. Aslında tekeri ve davlumbazı sökerseniz bu işlemleri çok daha hızlı ve iyi yapabilirsiniz. Biz biraz uğraşacağız. Yani ilk önce alttan bir kulak kısmını içeri yapacağız. İçeri iteceğiz. Daha sonra çevirip şu kısmı yerine takmış olacağız. Bunun için arkadaşımdan yardım almam gerekiyor. Demontaj kısmını tamamladığımda tekrar videoya devam edeceğim. Şu an tek başıma takamıyorum ne yazık ki. Burada videoya ara veriyorum. Arkadaşlar parça yerini bu şekilde yerleştirdik. Alttan şurada davlumbazın boşluğundan yerleştirdik. Burada dikkat edilmesi gereken detaylardan bir tanesi, sökerken ve takarken üzerinde bulunan bir tane parça var. Plastiğin yerinin gövdeye tutunduğu bir soket diyelim. Sadece yerine geçiyor, bu kadar. Onun da yeri şurada. Arkadaşım göstersin. Yaklaş. Yaklaş. Tam olarak şurada. Şurada bir tane siyah süngerimsi bir parça var. Ve siyah borunun üzerinde de bir tane dışarı bir çıkıntı var. Oraya geçtiği an bu tamamlanmış oluyor zaten. Bakayım geçti mi? Çekeyim. Aynen. Şu kısım şu an yerine geçti. Tamam. Daha sonra üstteki kısmı yerine takıyoruz. Burayı gösterelim. Şurası. Son kısmı.
Bunu da bu şekilde yerine taktık. İyice sıkıştırdık. Bu kadar. Daha sonra davlumbazın iç plastikleri takılacak. Far takılıyor. Ve buraya ulaşmamız için şuradaki akü ve vesaire koruyucu kapakları da takacağız. İşlem bu şekilde tamamlanmış oluyor. Yapacak arkadaşlar da biraz el yeteneği varsa eğer bunları kendisi çok rahat bir şekilde yapabilir. Yine takılan arkadaşlar, yani işlem esnasında herhangi bir takılan arkadaşlar yorumlara bunları yazabilir. Bir şekilde benimle iletişime geçebilir. Yardımcı oluruz. Zaten şey basit. Herhangi bir şekilde elektronik bir soket falan sökme takma işlemi yok. Bütün olay zaten şeyden ibaret. Plastik.